Çıktı.
Özgür. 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 Baba. Özgür.
Özgür. Özgür.
Ah, Özgür. Allah aşkına.
Oh, iyi misin? İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı?
Sana gelecekler dedim değil mi?
Bütün ekipler.
Oh.
Siz arka tarafa alın.
Gelecekler dedim değil mi? Ha? Aslan parçası. Oh.
Köşe başlarını tutun. Siz de arka tarafa geçin.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. Neredeler?
Parayı alıp kaçtılar. Arka tarafa yönlendiler.
Abi dikkat et.
Bir şey değil.
Dur, kımıldama! Sakın. Sakın. Sakın!
Cem. Cem. Ambulans çağırın çabuk.
Ambulans çağırsın hemen biri. Ambulans çağırsınlar. Ambulans çağırsınlar hemen.
Abi!
Çabuk ambulans çağırın.
Abi!
Bilinen adrese acil ambulans istiyoruz.
Abi!
Acil.
Abi! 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 Abi gözünü, abi gözünü kapama. Kapama gözünü bana bak. Abi aç gözünü abim. Abim bana bak. Bak gözünü ayırma benden abi. Abi! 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 Abim kapama gözünü kapama kapama. Kapama abim. Abim aç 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 gözünü kal. Ben de kal ne olur ben de. Hadi abi bana bak abi. Abi bana bak. Abi gözünü benden ayırma abi. Abi abi. Bak bana bak bana bana bak bana bana. Bana bak abi bana. Abi kapama gözünü. Kan grubu A pozitif hemen anons geçin olur mu?
Yarası ağır.
Öyle.
Hocam nabız düşüyor.
Abi sakın. Abi. Abi sakın duyuyor musun beni abicim? Abim sakın. Hemen anons geçin ameliyathaneye hazırlasınlar olur mu?
doksan iki altmış merkez, ateşli silahlı yaralanma, acilen ameliyathaneye hazırlanması gerekiyor. Hastanın durumu kritik.
Abi. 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 Abi uyan. Abi uyan. Abi. Abi.
Korkma korkma, şaka bu.
Öldün zannettim.
Çok mu korktun?
Evet ama bir daha yapma olur mu?
Tamam.
Söz mü?
Söz. Gel.
Aferin sana. Demek hiç korkmadın ha?
Yok, Lavman ve Rektum komikti.
Lavman mı ve rektum mu?
Aslı ablayla oyun oynadık.
Aslı pek sever oyun oynamayı, haklısın.
Bir sesler duydum. Çatışma mı çıktı?
Cem vuruldu.
Öldü mü?
Hayır.
Çok üzüldüm.
Zorlama. Duydun mu beni?
Küçük bir çocuğun hayatı için beş milyon doları ortaya koyan bir adam zorlama mı?
Borç yiğidin değil ha. Borç benim kamçım. Anladın mı? Her türlü de öderim bilirsin.
Ben hak ettiğim hürmeti, saygıyı, güveni duyayım, alayım kâfi.
Hiç sıkıntı yapma sen. Her türlü alacaksın onu. Her türlü.
Ben işimi yaptığımı düşünüyorum Ferhat. Artık işlerimin başına dönebilirim. Sana da çok geçmiş olsun. Umarım kayınçon en kısa zamanda sağlığına kavuşur.
Azat baba.
Söyle evlat.
Yiğidin oğlunu kurtardık baba. Özgür elimizde yani. Sıkıntı yok.
Çok şükür. Nasıl oğlan, iyi mi?
İyi iyi. Eyvallah. Yalnız Cem vuruldu. Aslı'nın abisi. Başkomiser.
Ne diyorsun ya?
Onu vuranlar uçmuşlar da. Sağa sola haber versen kim yaptı bir bulmam lazım benim bunları.
Dur dur. Ben, ben elimden geleni yapacağım, tamam.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.